Selamünaleyküm Kangal Karabaş. Arkadaşlar şu anda sakar bir kangal görüyorsunuz. Neden sakar? Bak. Bak birazdan düşecek. Yani ha onu ayağına takmasan olmaz da. Bak bak. <laughs> Manyak ya.
Dur sökeyim. Nasıl taktın lan bunu orada?
Doladı kendini ya.
Tüh.
Yalnız abi bak biraz bol kalmış galiba Yunus.
O öyle, o dananın aslında.
Dananın mı?
Yani danaları bağlıyorlarmış eskiden. Ben de ağırda buldum.
İtolit. Atlama bana öyle. Rahatladı. Biri geçse de bir görsek şöyle endamını. Kangal Bey. Yedim yemeğini.
Yedi.
Lan sen buna geçen epey kemik almışsın.
Ha.
Bir poşet. Kırdın verdin mi onların hepsini?
Verdi.
Yedi bitirdi mi?
Yedi.
Maşallah ya. Ondan sonra hayvan diyoruz ki nasıl böyle oldu? Arkadaşlar geçen bir kemik almışsınız. Kemik, ilik, başka ne vardı?
Şey işte eklemler var ya hani kol eklemi var.
Eklemler. O kemiklerin içinde ne güzel et var biliyorsun değil mi? Lilik derler.
Onları yediyor, iyilikliyor.
Lilik, lilik. Hayvan ondan sonra diyoruz böyle 10 aylık hayvan nasıl böyle öküz gibi oldu. Bak bak bak. Kimi gördü? Abi başkasını gördüm var ya deliriyor ya. Gözlere baksana ya. Ha böyle var ya kendini sanki yiyecek bitirecek ha böyle dalamıyorum diye yani. Karabaş. Bana bak. Şşt. Abi şekli de şekil oluyor artık ya. Baksana aslan gibi.
Kuyruğu da dönüyor yavaş yavaş.
Kuyruğu döner döner. Daha döner. Daha yaşı ne ki bunun? Baksana ha bu sırt tarafını görüyorsun değil mi? Aslan gibi biraz böyle kabarmaya başladı. Kuyruğu da hakikaten kıvrılmaya başladı. Hani çok simit olmasa da en azından kıvrılacak yani. Düz durmayacak.
Bir yavaş.
Yırtma oraları. Şşş. Yırtma oraları. Gel bir diş boyu daha gösterelim. Oğlum bir diş göster. Gözükmüyor. O bıyıklarını göster.
Dur, dur.
<laughs> Ulan benim dişlerimden beyazdır ha. Maşallah.
Dur oğlum, dur.
<laughs>
Tamam.
Neyse bırak rahat. İyi bakalım. Arkadaşlar görüşürüz.